Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bu akşamki konumuz ahiret yani hesap verme bilinci hakkında olacak inşallah. Hesap verme derken, hesap verme bilinci derken mutlaka hayatımız boyunca unutmamamız gereken bir bilinç. Yani mutlaka bir gün hesabını vereceğiz her türlü sahip olduğumuz nimetlerin. Hazreti Ebu Bekir bir defasında kendisine bir soğuk su ikram edildiğinde tam suyu içecek vakit ağlamaktan içemez, hıçkırıklara boğulur. Sorarlar, ya emir al müminin, seni bu denli ağlatan nedir? Hazreti Ebu Bekir anlatır. Bir Ramazan gününde birkaç günden beri yiyecek hiçbir şey bulamamıştım. Mescid-i Nebevi'nin oraya doğru çıkayım, belki bir sahabi beni evine götürür diye düşündüm. Baktım ki Ömer de orada. Hayırdır diye sorunca Hazreti Ömer de birkaç günden beri aç olduğunu, sahurluk bir şey aradığını, belki sahabinin birisi götürür diye umut ettiğini, o yüzden uyuyamadığını ve mescidin kenarına geldiğini söyler. Çok geçmeden Hazreti Peygamber uzaktan belirir ve der ki onlara, sizi gecenin bu vaktinde buraya getiren neyse beni de aynı. Fakat gelin Ebul Heysem'in evine gidelim. Bugün bahçede çalışıyordu. Belki birkaç hurma bize ikram edebilir. Ebul Heysem'in evine vardıklarında Ebu'l Heysem'in su çekmek üzere, soğuk su çekmek üzere kuyusundan bahçesine gittiğini ve hemen geleceğini öğrenirler. Ve çok geçmeden Ebu'l Heysem gelir, kendilerine su, hurma ikram ederler. Burada Peygamber Efendimiz tam bu ikramları yerken, hatta bir diğer rivayette bir oğlak kesilmesi de söz konusudur. Bu ikramları yerken Peygamber Efendimiz der ki, bakın birkaç günden beri aç oruç tutuyorduk değil mi? Evet derler. Vallahi bu aç olmamıza rağmen, bu aç olmamıza rağmen Allah bu nimetlerin hesabını mutlaka bize soracak der ve şu ayeti okur. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün sizi her türlü şekilde, her türlü nimetlerden hesaba çekeceğiz. İşte mümin de Müslümanda olması gereken hesap bilinci bu. Bu sahip olduğumuz şeylerin kaynağı belli. Bizi yaratan belli. Bize her türlü nimeti gönderen belli. Bu nimetleri Kur'an-ı Kerim'de defalarca sayar. Deniz nimetinden tutun, her türlü hayvansal gıdalara varıncaya dek Allah sizin emrinize musahhar kıldığını söyler Yüce Rabbim Kur'an-ı Kerim'inde. İşte bu nimetlerden mutlaka hesaba çekileceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki ve men ya'mel miskale zerratin şerran yarah ve men ya'mel miskale zerratin hayran yarah. Kim zerre kadar kötülük yaparsa karşılığını alacağı gibi zerre kadar iyilik yapanın da mutlaka karşılığını alacaktır. Çünkü mutlaka hesabını vermemiz gerekiyor. Allah bizi boşuna yaratmadı. Boşuna gelmedik hiçbirimiz. Ve her birimiz bir insanlık projesinin bir ferdiyiz. Sorumlu olduklarımız var, görevlerimiz var. Bu görevlerde nedir? En başında Rabbimizin halifesi olmak. Öyle demiyor muydu meleklere Yüce Rabbimiz? Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demiyor muydu? İşte o halife hepimiziz. Ve bu şekilde misyonumuz, görevimiz çok önemli. Allah'ın adalet anlayışını, Allah'ın adalet misyonunu, sevgi misyonunu, saygı misyonunu her alanda, merhamet ve şefkat misyonunu her alanda hakim kılmak boynumuzun borcu. Çünkü biz bununla görevlendirildik. Bu yüzden bunlardan mutlaka hesaba çekileceğiz. Bizim bir gayemiz var.
Bizim bir gayemiz var. O gayede nedir? İşte ayet-i kerimede çok açık ve hepimizin bildiği bir ayet. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Belli, reçetemiz belli. Ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Belli. Gideceğimiz istikamet belli. Yapacağımız işler belli. Allah'ın arzu ettiği bir yolda yine Allah'ın arzu ettiği şekilde kulluk yapmak. Bu yüzden Allah her türlü nimeti bize veriyor ve karşılığında da bu nimetleri nasıl kullandığımızı mutlaka soracak. Yani hepimizde bir emanet var. Bir nefes emaneti, bir şükür emaneti, bir nimetler, her bir yaşama emaneti, insan olma emaneti var. Ve bu emanete ihanet edip etmediğimizi Allah soracak. Mesele bu kadar basit. Eğer etmiyorsak o zaman korkacak hiçbir şey yok. Eğer ediyorsak yine korkacak bir şey yok. Çünkü tövbe kapısı hele hele şu Ramazan'da çok açık. Sonuna kadar açık. Allah'ım ben ettim sen etme diyebiliriz, demek zorundayız. Ben bir hata yaptım ama senin affına sığınıyorum demek zorundayız. Çünkü ahiretin, çünkü ölümün ne zaman geleceğini bilemeyiz ki, bilmeyiz. Ölüm gelmeden önce Hazreti Ömer'in söylemiş olduğu gibi kendimizi hesaba çekmemiz gerekiyor. Ne diyordu Hazreti Ömer? Hasibu kable en tuhasibu. Kendinizi hesaba çektirmeden hesaba kendiniz çekin. Hesaba çekilmeden hesaba çekiniz kendinizi. Yani ölmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. Çünkü orada her türlü şeyi didik didik ortaya koyacaklar. Yasin suresinde öyle şey söylüyor Yüce Rabbimiz. Ve kulle şeyin ahsaynahu fi imamin mubin. O gün her türlü şeyi önlerinde yazdık, apaçık yazdık. Herkesin anlayabileceği şekilde yazdık. Acaba şu hatasını görmezden gelelim mi demedik. Şu iyiliğini de görmezden gelelim demedik. Her türlü şey. Bu bakımdan mutlak surette biz hesaba çekileceğiz. Çünkü bu dünya bitecek. Bizim bir ömrümüz, ecelimiz olduğu gibi dünyanın da bir eceli var. Bu ecelin gelmesine biz kıyamet diyoruz. Yani ahiret alemine geçiş diyoruz. İşte o gün gelmeden önce tövbelerimizi yapmamız gerekiyor ve her daim hesap verme bilinciyle hareket etmemiz gerekiyor ki bir esnaf e, Her türlü evrağını, vergi levhasını, post cihazlarını, her türlü şeyini hazır eder. Her zaman hazır eder ki maliye müfettişleri geldiği zaman herhangi bir cezayla karşılaşmayalım diye. Kul da öyle olması gerekiyor. Azrail geldiği zaman herhangi bir şekilde arkamıza bakmadan, geride gözümüz kalmadan elimiz kolumuz sallayarak cennete gitmemiz gerekiyor. Biz inanıyoruz Müslüman olduğumuza ve Müslüman olarak La ilahe illallah diyelim mutlaka cennete gideceğine iman ediyoruz. İnanıyoruz çünkü bunu Allah Resulü söylüyor bizlere. İşte bu ölüm meleği geldiği zaman mutlak surette hesabımızın temiz olması için hesap verme bilincini sürekli aktif halde tutmamız lazım. Her zaman aktif hale getirmemiz gerekiyor. Kul olarak mutlaka bunu yerine getirmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Çünkü e, hesap verme bilinci herhangi bir kimsenin herhangi bir kimseye yapacağı kötülüğü engeller. Bilir ki az ötede hesaba çekilecek. Bilir ki yaptığı, birilerine yaptığı kötülük onu mutlaka karşısına çıkacak. Yani hepimizin dediği gibi toprağın altı var meselesi. Ve bu minvalde hayatımızı ve yaşamımızı idame ettirmemiz, devam ettirmemiz gerekiyor. Unutmayalım ki o gelecek mutlaka bir gün bizi bula, bulacak ve iki seksen musallada biz de yatacağız. Ama korkulacak bir şey yok. Çünkü dinimiz sağlam, imanımız sağlam. Hele hele bir de kul hakkı yoksa eğer hesabımızda, hele hele bir de kamu hakkı hiç yoksa korkmayın. Tövbelerimizle beraber, şükürlerimizle beraber ötesinde hesap vermeye hazır şekilde Rabbimize adım atarız evvelallah. Rabbim hepimizin hesabını kolay olanlardan eylesin ve şu Ramazan, mübarek Ramazan günlerinde biraz olsun kendimizi kritik etmek, hesaba çekme fırsatını yakalayalım, kendimizi hesaba çekelim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.